Taşkoları zulüm mağarasına götürün, ben geliyorum.
Birader elin nasıl?
İyi, sağ ol. Yürü.
Onu unutma, oradan bir hukukumuz var çünkü ha.
Yürü.
Tamam.
Tekerlek.
Değil ağam.
Nereye gideceksin bu tekerlekle?
Bu tekerlek değil ağam. Değirmen taşı.
Yalan!
Ağam ben aşağı merceklerim. Biz bununla buğday ötürük.
Yalan söylüyorsun!
Tarım yasak demedik mi ula?
Götürün bunu, yarın kuleye çıkacak.
Ağam bizi affedin.
Yalancı. Hoş geldin emmi.
Hoş bulduk diyelim.
O ne ağzındaki?
Kimin ağzındaki?
Kapalı yerde içme onu.
Tabii.
Bu da ne?
Çavma Roles.
Hiç belli olmuyor. Aşağıda durumlar nasıl?
Dimi boruları hazırlamış.
İyi.
Baba.
Taş oğlum. Aşağıda güzelce kırıp döktün mü?
Döktüm baba.
İyi. Koluna ne oldu?
Birkaç arokluyu pataklarken incitti.
Kırık değil ama kırık olsa duramam.
Bak senin mağaranın ağzında ne buldum.
Masklar. Ağaç kabuğundan serbest çalıştım.
Çalışma. Sen bir arogansın. Savaşçı ol. Dört bir yana duvarlara resimler çiziyorsun. Böyle şeylerle vakit harcama.
Baba, resmi seviyorum. Heykeli, müziği, dansı seviyorum. Hem kabileye bir renk gelmiyor mu?
Yalan! Yalan söylüyorsun. Anlamazlar. Üzerler seni. Berduş olursun. Acından ölürsün. Sanatçı olma, savaşçı ol. Ezilme, ez!
Baba, eserlerim gelecek nesillere bir ışık.
Esirler nerede?
Aşağıda.
Hadi git esirlere eziyet et. Hadi yavrum. Emmi, ilacım.
Karga, bu çocuğa sahip çık. Atalarımıza layık bir Aroganlı olmasını istiyorum. Babam Kumo bizimle gurur duymalı.
Sen hiç merak etme yeğenim.
Kule tamamlanıp onu bulduğumuzda hepimiz için yepyeni bir çağ başlayacak. Baba, seni gökler aldı. Seni oradan alacağım baba.
Biraderim Kumo dost yanlısı bir adamdı.
Zaten hep iyi niyetinden kaybetmedi mi? Yıllar yıllar önceydi. Taş devrinin ilk yıllarıydı. Fakirdik ama mutluyduk. Şimdi dutluk olan yerlerde bile hiçbir şey yoktu. O gün gökten demir bir yuvarlak indi.
Demir mi?
Belki de. İçinden bize benzeyen ama bir yandan da benzemeyen iki mahluk indi. Gülüyorlardı. Bize bir hediye verdiler. Babam Kumo yaşadığı yokluk yüzünden uygun bir hediye bulamadı belki. Elinde ne varsa onu verdi. Kızdılar. Bize el hareketi çekip o alete binip yükseldiler. Büyük Kumo onları selamlarken çok kötü bir şey oldu. Babam yoktu artık. Bütün hırsımızı o hediyeden aldık. Vurduk, vurduk, vurduk.
İşte o günden beri yeniliğe kapalıyım. İcada karşıyım emmi.
Beyler bu Mel Gibson'ın filmi gibi olmasın, kafa kesmeli falan. Tanrılar kurban istiyor falan olmasın ha. En sevmediğim şey.
Taş kolar! Birazdan kuleye çıkacaksınız. Büyük Kumo'yu görüp aşağı indirenlerin canı bağışlanacak. Kendisine yeni imkanlar ve cilalı taşlar verilecek.
Güzel. En azından bir level atlarız. Cilalı taş süper abi. Bana.
Taş koların dansı başlasın.
Abi iki şeyden nefret ediyorum bak. Bir modern dans, bir ilkel dans. En gıcık aldığım şeyler.
Hayır, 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 hayır yapmayın, hayır yapmayın, yapmayın, hayır, hayır.
Açılın! Açılın!
Abicim onun canı o kadarmış işte, ondan bir cacık olmaz ya. Dur bir dakika. Ver ablacığım şu çamuru sür de şu hacı abiyi bir alayım geleyim ya.
Bir dakika dans!
Babacığım okul çayına çevirdiniz. İndirelim abiyi, sabaha kadar oynarsınız merak etme. Yükle babacığım. Yükle baba. Yükle. Ne büyüttünüz lan.
Kim ulan bu?
Saçları çok değişik.
Biz böyle çok buzdolabı taşıdık yeğenim. Hoppa. Ana. Oh. Ana. Kargabaş aşağı inince cilalı taşa geçerim ha. Fizibilitesi yanlış buranın. Yapılışı yanlış yani. Bir tane sessiz attım ama herhalde kokusu oraya gitmez. Gel güzel. Ha burada. Merhaba dayı.
Gelme! Yaklaşma bana!
Kuma sen misin Kumo?
Hayatın hiçbir anlamı yok. Her şey anlamsız benim için. Aa!
Lan! Lan! Lan ne yapıyorsun? Ya seni aşağı indirecektim ben, aşağı aşağı.
Ölmek istiyorum.
Saç, saçmalama. Al şu, al şu sigarayı al. Al şunu. Bırak, öyle şey olur mu ya? Nasıl ölmek istiyorsun sen? Saçmalama. Hayat o kadar anlamsız olamaz. Saçmalama ya. Al şunu. Siper et, elinle siper et. Elinle siper et. İki elinle siper et, elinle. Bak. Herif sigaradan gitti usta. Bana ne ya? Bana taşı koy dediler, koydum bana ne?
Niye geliyor? Kuleden dönen var! Kuleden dönen var! Arog'la Kumo!
Babam mı? Babam mı?
Tam göremedim baba. Bakacağım mı?
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Sağ olun güzel kız. Sağ
Kes! Gördün mü? Kumo'yu gördün mü?
Ee, gördüm. Ee, şimdi şöyle, e, yukarıda şimdi herhalde toplumdan kaçarak kendi içine kapanmış, böyle bir kabuk oluşturmuş. Şimdi psikoloji bilmediğim için temkinli yaklaşmak için ben konuşmaya çalıştım ama o bağımlılıklar, şeyler böyle bir yani nasıl diyeyim yani zirvedeki bir yalnızlık gibi bir şey yaşıyordu. Yani ondan...
Söylesene bir adam! Kumo nerede?
Baba! İşte geldi. Bağımlılık yaşadığı için.
Bu Kumo değil! Aroglu bu!
E ben ne bileyim nüfusuna mı baktım ben ya?
Alın şu kolyeyi şunun boynundan!
E alın ne al. Ah, çok meraklıyım sanki ben.
Zirveye kadar çıkıp babamı nasıl bulamıyorsun? Göklere ulaşmak için daha ne kadar taş koyacağız?
Lan oradan locadan konuşuyorsun uyanık. Gökte dediğin yedi katman var orada. Stratosfere kadar taş mı döşeyeceğim ben müteahhit?
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Kuleye yarın devam edilecek. Kaya üzgün. Tören bitmiştir, herkes dağıtsın.
Kargabaş ne oldu Cilali'ye geçiyordum hani?
Konuşma. Kuleden aşağı canlı inen ilk adamsın.
He.
Aroganda istediğin kadar yiyip içebilirsin. Töre gereği canın bağışlandı.
Ne güzel töreymiş ya. Normalde töreden adam ölür.
Aşiye, aşiye.
E o zaman bir iskele kuralım, bir şey yapalım. Nedir bu ya? Paralel evrende şu anda sekiz dakika geçti. Bir yardımcı olun kardeşim. Ne biçim toplumsunuz lan?